Hepiniz çekiliş videoma hoş geldiniz arkadaşlar. üç tane M artı V I P çekilişimiz var. Yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, abone olduktan sonra bildirimleri açmak, yorumlar kısmına katıldım yazıyorsunuz. Bu videonun linkini üç arkadaşınıza paylaşıyorsunuz. Videoyu beğenip yorumlara katıldım yazıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz, videoyu paylaşıyorsunuz üç arkadaşınıza ve yorumlara katıldım yazıyorsunuz. Her neyse, hadi videomuza geçelim. Evet gençler, ilk parta güzel bir şekilde geçtik. Şöyle istiyorsanız seri bir şekilde hemen chestleri toplamaya başlıyorum. Seri bir şekilde şunu şunu alıyorum. Şuraya bakıyorum, şunu alıyorum. Buradan da seri bir şekilde hemen şunu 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 şunları alıyorum. Hop, tamam, nice, tamam, şunları alıyorum, tamam. Şimdi e, şöyle seri bir şekilde gidelim. Şuradaki sandığı açalım abi. Hatta direkt ortaya mı gitsek ya? Şunları değiştireyim. Şunu şunu değiştiriyorum. Şuradaki sandığı da açacağım. Şunu içeceğim abi seri bir şekilde. Kanka sen niye o kadar oyalanıyorsun ya ki orada? Yani çok fazla beklemedin mi sence? Sen de çok oyalanıyorsun be kanka. Neyse tamam, seri bir şekilde hemen şöyle gidelim. Aga ortaya şöyle uçalım ya valla. Bizim ortaya ihtiyacımız var şu anda çünkü. Hop şöyle şunu da değiştirelim. Tamamdır, ortayı da zaten güzel bir şekilde topladık. Şu daha iyiymiş. Tamam şimdi. Bir dakika ya, oynayamadım. Tamam sen şöyle git kankam. Ee, tamam şimdi şunu değiştiriyorum seri bir şekilde, şunu alıyorum. Şuradan da şunu alalım. Tamam, nice. Şimdi bu ikisi de oradaymış abi. Seri bir şekilde şöyle gideceğim. Tamamdır. Abi siz ne yapıyorsunuz? Bir şey de yok ki üzerimde. Aga vallahi risk atacağım. Lan. Evet, güzel bir şekilde ilk partı çıkardık. Seri bir şekilde ikinci partımıza geçelim. Evet gençler, ikinci partımıza güzel bir şekilde geçtik. Şöyle istiyorsanız seri bir şekilde hemen e, chestleri toplayalım. Hemen şöyle seri bir şekilde hop hop. Şunu alayım, tamam, nice, tamam. Şimdi seri bir şekilde hemen şuraya da bakıyorum. Hop hop, tamam, güzel. Bunu da aldık. Şuraya bakıyorum. Şunu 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 alıyorum. Şunu atıyorum. Seri bir şekilde yolumu yapıyorum abi. Bir drop mu giriyor sanki? Ufacık bir drop giriyor. Bir dakika şöyle bir tık bekleyeyim. Tamam, nice. Şimdi sanırım düzeldi abi. Ufak bir drop girdi de arkada A F K var bu arada. Şöyle seri bir şekilde gitmeye devam edelim biz. Şimdi bu çocuk da geliyor da biz bunu alırız. Şimdi senin ona kırman oldu mu kankam? Hop hop.
Şunu içeceğim seri bir şekilde. Şimdi e, şuradaki kankam seri bir şekilde gitmek istiyorum. Gel kankam buraya, gel kankam buraya. Şimdi tamam, nice nice nice, tamam. O kankam şöyle. Tamam, bu kankamı da seri bir şekilde öldürdüm. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şunu alacağım. Şunu da şöyle alacağım. Şunu basayım hatta şimdi. Ee, şuradan şunu şunu alalım. Şunu da şunu yer değişelim. Tamamdır abi. Şöyle iyiyiz. Şunu yiyeyim mi? Neyse yiyeyim ya. Bir şey olmaz. Şimdi seri bir şekilde şöyle gidelim abi. Hop hop. Tamam, bir kankam geldi şu anda. Kanka biraz sanki bir tık bu biraz kanserleyecek gibi ama neyse. Ee, sanki lan bu nasıl bir hep? Dur lan, düşüyorduk az da. Oo, güzel bir clean up mı geliyor buradan bana? Şimdi bu çocuk... Tamam, biliyordum ben onu öyle yapacağını. Ee, şimdi ben clean up yiyeceğim. Bir, bir tane vuracaklar, öleceğim işte. Aga seri bir şekilde benim bir şeye ihtiyacım var. Tamam, en azından canım doluyor ama şöyle bir şey olsa güzel olabilirdi aslında. Neyse, adam nerede abi? Adam nerede lan? Tamam, şurada gözüküyor. Ben adamı bir açayım o zaman ya. Tamam, şöyle seri bir şekilde arkadaşımıza gidiyoruz. A F K mı o? A F K sanırım abi.
A few moments later.
Şimdi A F K taklidi yapıyor olabilir abi. Tamam, o zaman seri bir şekilde üçüncü partımıza geçelim. Evet gençler, üçüncü partımıza güzel bir şekilde geçtik. Şöyle istiyorsanız seri bir şekilde hemen chestleri toplayalım. Hemen şuradan şunu alıyorum. Buraya bakıyorum, seri bir şekilde şunu, şunu, şunu alıyorum. Şunu giyiyorum. Şurada chest plate vardı. Aynen, onu da alayım. Giysen alın. Heh, tamam. Şimdi şunu alıyorum, şunu alıyorum, şunu alıyorum. Hop şöyle. Ee, o kankamız düştü. Biz şöyle gidelim seri bir şekilde. Ee, şunu abi bak artık jitter yapa yapa gençler. Bozduk şunu ya. Vallahi bozduk. Mouse'u bozduk gençler ya. Jitter yapa yapa. Tamam. Şimdi seri bir şekilde hemen şöyle e, şunu şunu şuradan şöyle yapıyorum. E, şunu değiştiriyorum. Şunu değiştiriyorum. Bu arada ben de son oyuncuda sağ tık yapınca giymiyor abi. Onu da bilmiyorum niye. Şunu kankam güzel bir şekilde öldürsek.
Tamam, güzel bir şekilde öldü. Tamam, bu da ölsün abi seri bir şekilde. Ve güzel bir şekilde üçüncü partımızı çıkardık arkadaşlar. Seri bir şekilde kapanışa geçelim. Evet gençler, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tür videolar için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bye bye.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakuleyi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuk.